Ferhat Aslı'yı nereden tanıyor? Senin Aslı'yla aran bal börekti. Ne oluyor anlatır mısın?
Bunları şimdi bilmesen daha iyi İdil.
Peki kahveni iç o zaman.
Neler olduğunu bilmiyorsun İdil. İki çifte kavrulmuşla tadım yerine gelecek sanıyorsun.
Sana iyilik gerçekten yaramıyor Namık.
Dur gitme. Kızma. Senden gelecek her şey şifa bana. Çok gerginim. Anla beni. Hoş gör biraz.
Bak, ben her şeyin farkındayım. Tam seçim öncesi bilgisayarın çalındı, tadımız kaçtı. Eyvallah. Ama ben senin adamın değilim Namık. Kum torban da değilim. Yakıp yıktığın yerlere dikkat et.
Kusuruma bakma. Namık Emirhan'a da özür dilettin ya, senden korkulur İdil. Bu gücünle bakalım daha kaç dağ eğilecek önünde.
Ferhat kızı odaya aldı. Aşağı iniyor. Sen bu kızı tanıyor musun?
Tabii ki.
Kim peki?
Gerekirse öğrenirsiniz Yeter Hanım.
Bana bak İdil. 3 kuruş maaşlı bir insansın. Bugün varsın, yarın yoksun. Ben senin gibileri çok gördüm güzelim. Benim oğlumla ilgili konularda ahkam keseceğine insan ol, halden anla. Yoksa sabaha kendini kapının önünde bulursun. Anladın mı?
Ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Yeter Hanım.
Öyle olsun İdil.
Bu kız neden burada Ferhat? Niye öldürmedin? Böyle mi anlaşmıştık Ferhat?
Sabah sana çiftliğe gelen polisten bahsetmiştim yani bizi soruşturan. Yiğit'le çalışan.
Ne olmuş?
İşte o, Cem Başkomiser. Doktor hanımın abisiymiş.
Ben sana Ebru doktor al dedim. Sen bu kızı niye işimize soktun Ferhat? Allah kahretsin başımıza gelenlere bak.
Olan oldu. Bundan sonrasına bakacağız. Yiğit Aslı'nın abisini direkt bizi gözetlesin diye görev vermiş. Ayrıca müdürle konuştum. Cem kardeşinin kaybolduğunu biliyor, araştırmaya başlamış. Gerçi izleri sildik. Ama gözü üzerimizde olacak. Eğer o kızı öldürürsek elimiz zayıflar, risk alırız.
Hangi leşimiz şimdiye kadar ortaya çıktı? Hiç. Bu kız ortadan kaybolacak. Abisi de varsa da olur.
Seçim öncesi yapmayalım bunu.
Bak oğlum. Anlıyorum. Sen karıya, kıza, çocuğa, garibana dokunmazsın. Ama şimdi arkamızda ayı bağırıyor. Gün sevap günah hesabı yapılacak gün değil. Sen istemiyorsan Cüneyt sıksın kafasına doktorun.
O kız ölmeyecek dayı.
Ne yapacaksın peki Ferhat? Delirtme beni. Öldürmeyip turşusunu mu kuracağız Aslı Çınar'ın?
Evleneceğim. Cem başkomiserin kardeşi bizden biri olacak.
Düşmanımızı niye inimize sokuyorsun Ferhat?
Yakın olmak için, düşmanla dost olmak için, kontrol edebilmek için Aslı ile evlenip bizden biri yapacağız. Hem bakalım bacısı kirlenince bizim arkamızı deşmeye devam edecek mi? Sadece bizi değil dayı. Kardeşini de yakmış olur. İşte o yüzden evleneceğim.
Ferhat, doğru mu duydum ben? O kızla evlenecek misin?
Hem de bu gece Yıldırım nikahıyla.
Cehenneme atıyorsun bizi Ferhat. Yapma.
Ne oluyor Allah aşkına? Biriniz bir şey söylesin. Ciddi ciddi evleniyor musun?
Evet.
Ben çok şaşırdım oğlum. Biz senin bir sevdiğin, bir istediğin olduğunu bile bilmiyorduk.
İşte şimdi öğrendin.
Kız kim peki? Yani kimlerden? Bize layık mı?
Hiç merak etme. Koluna takıp gezdirebileceğin cinsten.
İyi güzel de yavrum. Her işin bir yolu yordamı var. Bu işler böyle olmaz ki. Bir araştırıp soruştursaydık. Hem sen dul musun da akşama Yıldırım nikahıyla evleniyor? Ay yoksa bu kızın bir ayıbı mı var? Ferhat oğlum, bu işler böyle olmaz. Bir sorup soruşturalım. Böyle pat diye içimize alamayız ki kimseyi. Öyle değil mi abi?
Ben kararımı verdim. Kimseden onay alma gibi bir derdim yok.
Bana gerçeği anlat Namık. Sanki ben sizin işlerinizi bilmiyor muyum?
Yeter. Bir kere de olaysız gel. Gece sen, şimdi de oğlun. Olduğun yerde taşlar yerinde durmuyor. Namık, kardeşim neler oluyor? Allah aşkına anlat.
Gel abla gel. Sen de gel, tek celsede anlatayım hepsini. Şimdi bu gelen kız Aslı doktor. İşinde gücünde başarılı bir kız. Ben de severim aslında. Bir şekilde olmaması gereken yerlerde oldu. Görmemesi gereken şeyler gördü. İnsan kıyamıyor ama katli vacip duruma geldi. Yaşaması bizim zararımıza.
Evet. Halledin o zaman. Öldürmeyelim de koynumuza mı alalım?
E işte Ferhat'ınki de o hesap. Evleneceğim diyor. Kızı bizden yapacakmış. Emniyet teşkilatıyla akraba olup gemiyi öyle yürütecekmiş. Ama ben bu riski almak istemiyorum.
E alma o zaman Namık. Onun dediğiyle mi? Sen de her konuda her şeyi Ferhat'ın eline bırakmışsın. Höt de gidiversin.
Dert seni de beni de aştı abla. Altımızdaki tekne hepimizin ekmek teknesi. Aslı doktor da bunun tehdidi. Kızın abisi Ferhat'ın planını çakozlarsa ne belediye reisliği kalır ne şirket. Tıkarlar beni içeri.
Ben anladım. Sizin gönlünüz yok. Ama Ferhat kızı sevmiş belli ki. Yoksa başka biriyle, ne bileyim Abidin'le filan evlendirin derdi.
Ne münasebet? Benim oğlum hakkında Ferhat mı ferman verecekmiş?
Bir de iyi tarafından bakın. Ferhat ilk defa evlenmek istiyor. Hem kız doktormuş. Yeri, yurdu, ailesi belli diyorsun. Nasıl da güzel bir kız maşallah. Ahu gibi gözleri var. E daha ne?
Anlamıyorsun yeter. Anlamıyorsun.
Namık abi. Ferhat bir aile kurmak istiyor. Kızı almış buraya getirmiş. Belli ki içinde biz de olalım istiyor. Kız iyi yürekli diyorsun. Seçim çalışmalarında sana da faydası olur. Ferhat'la beraber yükselir gidersiniz. Hem Ferhat bu yabani hayattan da kurtulmuş olur. Çok güzel olmaz mı?
Sen küçüklüğünü bil de kendi köşene geç. Ferhat evlenecekse iznini vermek dayısıyla teyzesine düşer. Bunca yıldır benim ekmeğimi yiyerek büyüdü. Adam sınıfına geçti.
<laughs> <gasps> Benim oğlumun aklına kimse yetişemez. Ne düşünür, ne ederse herkese nal toplatır. Şimdi kendisini siper ediyor hepiniz için. Maşallah öyle vefalısınız ki alkışlayacağınız yerde yeriyorsunuz.
<laughs> Duyan da memleketler kurdu yıktı sanacak yeter.
Ayıp abla, ayıp. Bunca yıldır benim oğlumun sayesinde ekmek yiyorsun sen, unutma. Abidine kalsaydık duman olmuştuk hepimiz.
Senin derdin bizimle değil. Her zaman olduğu gibi kendinle yeter. Sanıyorsun ki Ferhat bu eve gelin getirecek. Sen de o gelin sayesinde anne yerine geçeceksin ha? Seni ana diye bağrına basacak. Ferhat seni sildi. Ferhat belki ancak cenazende sana annem der. Geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.